Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Tahtaya bakın, bu soru bir sınav sorusu arkadaşlar. Şimdi bakın 7'yi geri yürüteceğim. 7 çarpı ne yazdım arkadaşlar? 6 faktöriyel. 6'yı geri yürütüp 5'e kadar indireceğim. 6 çarpı 5 faktöriyel. Şimdi dikkat edin, bakın ne yapacağım. Bu 6 faktöriyel kalsın arkadaşlar. Diğer 6'yı da yürüteceğim. 6 çarpı ne yazdım arkadaşlar bakın. 5 faktöriyel. Devam ediyorum. 8'i geri yürüteceğim arkadaşlar. 8, 7, bakın 6 faktöriyel. Çarpı 5 faktöriyel. Gördünüz mü? Ortak olanları ayırıyorum arkadaşlar. Şunlar gitsin. Burada ne kaldı görüyor musunuz? 42. Arkadaşlar burada 1 vardı. 6 kaldı. Burada arkadaşlar 8 kere 7 kaç oldu bakın 56. Şimdi hangisinin daha büyük olduğu gözüküyor değil mi? En büyüğü ne oldu arkadaşlar? C. Sonra A. Sonra en küçüğü ne oldu arkadaşlar? B. Cevabımız Adana. Bu bir sınav sorusuydu arkadaşlar. 27. Bakın bize fonksiyon verilmiş. Faktöriyellerle ilgili örnek olsun diye almışım buraya ben bunu. 1 bölü bakın x faktöriyel eksi 1 bölü x artı 1 faktöriyel görüyorsunuz. <clears throat> Buradan f1'i yazmış olsak arkadaşlar. 1 bölü 1 faktöriyel eksi 1 bölü 2 faktöriyel. Burada ne var arkadaşlar? Bakın bir örüntü oluşacak değil mi? 2'yi yazdığımız zaman 1 bölü 2 faktöriyel eksi 1 bölü 3 faktöriyel. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. En sonda da f19 yazacağız değil mi? 19 yazdığımız zaman 1 bölü 19 faktöriyel eksi arkadaşlar 1 bölü 20 faktöriyel. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Taraf tarafa toplayacağız. Taraf tarafa topladığımız zaman bakın bunlar böyle gider. Geriye arkadaşlar bakın ne kalır? 1 eksi 1 bölü 20 faktöriyel cevabımız arkadaşlar Denizli. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada yine payda eşitleme sorusu var. Bunu neyle çarpacağız arkadaşlar? N çarpı n artı 1 ile çarpalım. Bunu neyle çarpalım arkadaşlar? N artı 1 ile. Paydaların hepsi eşitlendiğini görebiliyorsunuz değil mi? Çünkü arkadaşlar n artı 1 faktöriyeli düşünürseniz eğer n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel şeklinde görüyorsunuz değil mi? Bakın eşitledik paydaları. Birincinin payına ne gelir? N çarpı n artı 1 arkadaşlar. İkincinin payı 2 çarpı n artı 1. Paydaları kaldırdık ortadan. Burası ne oldu arkadaşlar? 111. Şimdi n artı 1 parantezini alırsak arkadaşlar. N artı 2. Burası kaç oldu bakın? 110. Burası arkadaşlar 10 çarpı ne olarak düşünülecek? 11. N'imiz kaç olur arkadaşlar? 9 cevabımız Denizli. Evet, devam edelim. Bu kümenin elemanlarıyla oluşturulan üçlü permütasyonların kaç tanesinde 2 bulunur diyor arkadaşlar.
Şimdi 2 bulunacak. Diğer ikisini ne yapacağız arkadaşlar? Bilmiyoruz ya, seçeceğiz. Şimdi kaç elemanımız var? 2, 4, 6. 6'dan kaç seçeceğiz arkadaşlar? 2 tane seçeceğiz. Buraya koyduk mu? Kaç elemanımız oldu şimdi? 3 tane. Bunlardan bir tanesi ne ama arkadaşlar bakın. Bir tanesi 2, diğer ikisi de buradan seçilen elemanlar. Kaç elemanımız oldu arkadaşlar elimizde? 3 tane eleman. Bu 3 tane elemanı kaç farklı şekilde sıralayacağız arkadaşlar? 3, 2, 1, 6 farklı şekilde sıralayacağız. Seçimimizi yaptık ya arkadaşlar. Bakın buraya yazıyorum. Seç ve sırala diyorum. Seçimimizi neyden yaptık arkadaşlar? 6'nın ikisinden. Sıralamamızı 6 farklı şekilde. 6'nın ikisi neydi arkadaşlar? 6 çarpı 5 bölü 1 çarpı 2 neydi arkadaşlar bu? 15. Buradan 15 çarpı <clears throat> 9, 6 arkadaşlar. Cevabımız kaç olur? 90. İşlem hatasını yaptık bakalım. <clears throat> Bir saniye. 2. Pardon. Şurada 6'dan 2'yi seçmeyecektik değil mi? Yanlış yaptık. Kalan 5'ten 2'yi seçecektik. Kalan 5'ten 2. Şuraya yazayım. Orada da altın yaptık. Kalan 5'ten 2'yi seçeceğiz ya arkadaşlar. Düzelteyim onu. O zaman buraya da <clears throat> 5'in 2'si yapalım. 5 çarpı 4 bölü 1 çarpı 2 kaç olacak arkadaşlar? 10. Evet. Cevabımız o zaman kaç olacak arkadaşlar? 60. Bir daha tekrar edelim. Evet. Şimdi 6 elemanımız var arkadaşlar. Evet. Bu elemanlardan oluşan üçlü permütasyonların kaç tanesinde 2 bulunur demiş arkadaşlar. 2'ye ne yaptık? Koyduk. Seçeceklerimizden biri 2. Geriye kaç elemanımız kaldı? 5. Bu 5 elemandan da ikisini seçtik. Sonuçta 3 tane elemanımız oldu. Bu 3 elemanı kendi arasında sıraladık. Permütasyon ne çünkü? Sıralama. Seç ve sıralama yaptık. 5'in ikisi 10. 6 farklı şekilde de sıraladık. Cevabımız 60. Devam edelim. Şimdi kaç elemanımız var arkadaşlar? 5 elemanımız var. Bu kümenin elemanlarından elde edilen üçlü permütasyonların kaç tanesinde E bulunmaz demiş. E'yi attık arkadaşlar. İşimiz kolay. Şimdi kalan 4'ten neyi seçeceksiniz? 3'ü sıralayacaksınız kendi arasında. 4, 3, 2 cevabımız 24 Edirne. İkili permütasyonların kaç tanesinde C bulunur, D bulunmaz demiş arkadaşlar. Bunu attık. Şimdi kaç elemanımız kaldı? Bakın tahtaya. Bizim 4 elemanımız kaldı arkadaşlar. Şimdi kaçlı permütasyonlar yazacağız biz? İkili permütasyonlar yazacağız değil mi? İkili permütasyonlar. Bu ikili permütasyonlarda ne bulunsun demişti arkadaşlar? C bulunsun. Diğerini de seçeceğiz. Geriye kaç elemanımız kalmıştı C'yi ayırdığımız zaman? 3'ten birini seçeceğiz. Doğru mu? Seçeceğiz. Sonra burada kaç elemanımız oluşmuş olacak arkadaşlar? 2 tane elemanımız oluşmuş olacak. Bu iki tane eleman 2 çarpı 1 farklı şekilde sıralanır. Seç ve sırala yazıyorum arkadaşlar.
Biz kalan 3 elemandan birini seçtik. Bunları iki farklı şekilde sıraladık. Cevabımız 6 Bursa seçeneği olur. Şimdi karton kelimesindeki tüm harfler yer değiştirilerek demiş. Oluşturulan anlamlı ya da anlamsız. 6 harfli tüm kelimelerin kaç tanesinde T ile N yan yana? T ve N'yi yan yana getirirsek arkadaşlar, bir de bir T daha olsa TNT olacaktı değil mi? K, A, R ve karo çıktı. Kaç elemanımız var arkadaşlar? 5 elemanımız var. Çünkü yan yana gelenler bir eleman gibi davranıyordu değil mi? Eleman sayımız 5'e düştü. Şimdi bu 5 eleman kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanacak arkadaşlar? 5 faktöriyel. Bir de bu T ile N arkadaşlar kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? 2 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. 120 çarpı 2 cevabımız kaç olur arkadaşlar? 240. Cevabımız Denizli. Evet. Demir kelimesindeki harfler yer değiştirerek arkadaşlar 5 harfli. Anlamlı ya da anlamsız, sesli, anlamlı ya da anlamsız, sesli harfle başlayıp sesli harfle biten kaç farklı kelime oluşturulabilir? 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane seslimiz var arkadaşlar? 2 tane değil mi? Yani 2 seslimiz var. Burası sesli olacak değil mi? Burası da sesli olacak. Sesli harfle biten diyor. O zaman iki sesliden birini buraya, kalan birini buraya koyacağız. Arada kaç tane sessiz var arkadaşlar? 3 tane. Bu 3 tane sessiz kendi arasında sıralanacak. Kaç farklı şekilde sıralanır? 3, 2, 1 arkadaşlar. Bunları da çarptığımız zaman cevabımız kaç olur? 12 Bursa seçeneği olur. Evet. Kalem kelimesindeki harfler yer değiştirerek 5 harfli anlamlı ya da anlamsız tüm kelimelerin kaç tanesinde A harfi L harfinin neresinde kalacak arkadaşlar? Bakın solunda. Yani buradan bir al oluşturacağız. Anladık değil mi? Şimdi bunları ayıralım arkadaşlar. Geriye ne kaldı bakın? Örneğin K elemanı kaldı değil mi? K'nın konulabileceği kaç yer var arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3. 3 yerden birine K'yı koyduk diyelim. Diyelim ki şuraya koyduk. Kal yaptık. Evet. Şimdi sıra neye geldi arkadaşlar? E'ye geldi. Şimdi E'yi koyabileceğiniz kaç yer var? Dikkat edin. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. E'yi de koyduk diyelim arkadaşlar. Şöyle. Bir kale yaptık diyelim değil mi? Evet. Bir kale yapalım şöyle. Evet. Şimdi elimizde ne kaldı arkadaşlar? Geriye M harfi. Görüyorsunuz değil mi? M harfi kaldı. M'yi koyabileceğimiz kaç yer var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 yerden birine koyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da cevabımız 60. Güzel bir soruydu değil mi? Evet.
Aslı ile Kerem'in de aralarında bulunduğu aynı zamanda edebi bir soru değil mi? 6 kişilik bir grup. Aslı ve Kerem'den biri başta, diğeri sonda olmak üzere. Evet. Biri başta, biri sondaymış. 2, 3, 4, 5, 6. Aslı Kerem arkadaşlar. Bakın ak yazdım değil mi? Burada da ince bir mesaj var herhalde. Evet, 2, 4, 6. Evet, burada ikisinden biri buraya, diğeri de buraya arkadaşlar. Şimdi geriye kaç eleman kaldı arada? 4 tane eleman var araya konulacak değil mi arkadaşlar? Buradan da 4, 3, 2, 1 şeklinde sıralanır. Buradan da cevabımız kaç olur arkadaşlar? 48 Bursa seçeneği olur. Evet. Bir okuldaki öğrencilere arkadaşlar 4 basamaktan oluşan rakamları farklı numaralar verilecek. Evet. Bu işlem için tüm rakamlar kullanılacağına göre kaç farklı numara oluşturulabilir diyor. Şimdi arkadaşlar başa ne gelemez? 0 gelemez, 9. Şimdi 10 tane rakamımız var diye. Evet, bir tane kullandık, geriye kaç kaldı bakın? 9, 8, kaç oldu arkadaşlar? 7. Buradan 81 çarpı kaç olacak arkadaşlar? 56. Bu da ne yapacak arkadaşlar? 4536 yapacak. Evet, cevabımız Bursa. Anne, baba ve 4 çocuktan oluşan bir aile yan yana oturacak. Anne ile baba yan yana olmak şartıyla. Anne, baba yan yana arkadaşlar. Bir de 4 tane çocuk var değil mi? Şimdi yan yana gelen elemanlar bir eleman gibi davrandığı için toplam kaç elemanımız varmış gibi düşüneceğiz. 5 tane eleman arkadaşlar. Kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? 5 faktöriyel. Bir de şu anne ve baba kendi arasında yer değiştirebilir değil mi? <clears throat> Cevabımız o zaman Denizli seçeneği olur. Anne, baba ve çocuktan oluşan 5 kişilik bir aile yan yana fotoğraf çektirecekler. Fotoğrafta anne ile baba yan yana, en büyük çocuk ile en küçük çocuk yan yana olmak istediğine göre. Anne ile baba yan yana, en büyük çocuk ile en küçük çocuk yan yana olmak istediğine göre kaç farklı fotoğraf? Anne baba var. Bir de büyük çocukla arkadaşlar küçük çocuk yan yana. Bir de ortanca ayrı değil mi? Ortanca ayrı. Kaç grup oldu arkadaşlar? 3 grup. Şimdi bu 3 grup kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel. Küçükle büyük kendi arasında 2 faktöriyel. Anne ile baba kendi arasında 2 faktöriyel. 2, 2, 6. <clears throat> Cevabımız kaç olur arkadaşlar? 24. <clears throat> Efe ile Furkan da aralarında bulunan 6 kişilik bir grup sinema salonunda yan yana oturacak. <clears throat> Efe ile Furkan arasında bir kişi bulunmak şartıyla demiş. Şimdi Efe, Furkan, şurası bir üçlü blok olacak arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım.
Evet. Tabi bu hareket edebilir arkadaşlar. Yani Efe ile Furkan bir blok oldu çünkü. Şimdi Efe Furkan diyelim. Efe Furkan, yani bunlar kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanacak arkadaşlar? Söyleyin bana. 2 çarpı 1. Şimdi geriye kaç kişi kaldı arkadaşlar? 4 kişi kaldı ya. 4 kişi kaldı geriye. Şimdi 4'ünden birini buraya koyduk. Geri kalanlarını arkadaşlar 3, 2, 1 şeklinde sıraladık. Bu 1. İkincisi arkadaşlar, şimdi bu blok kendi arasında şu bloğun olabileceği kaç yer var arkadaşlar? Blok 4 farklı yerde olabilir arkadaşlar. Burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Bloğun 4 durumu var. Çarpı diğerlerini yazalım arkadaşlar. Buradan ne gelmişti? 8 çarpı 6. Evet, bakalım fazla mı oldu o zaman? Bakalım 4 çarpı ne oldu arkadaşlar burası? 48 oldu değil mi? O zaman kaç olur cevabımız? 192 olur. Evet, cevabımız neyse. Ali ve Ayşe'nin de aralarında bulunduğu 5 kişilik bir grup tiyatroya gidiyorlar. Ali ve Ayşe'nin arasında en çok bir kişi olmak şartıyla diyor. En çok bir kişi şu demektir arkadaşlar. Burada ya yan yana olacaklar veya bir kişi. İki durum var değil mi? O zaman Ali ve Ayşe'yi yan yana yaparsak arkadaşlar, şöyle Ali ve Ayşe yan yana. Diğer kaç kişi kaldı geriye arkadaşlar? 3 kişi. Toplam kaç kişi var o zaman? 4 kişi. Bu 4 kişi kendi arasında 4 faktöriyel. Bir de arkadaşlar Ali ile Ayşe yer değiştirebilir. Değil mi? Buradan 48 cepte dursun. Bir de şimdi Ali ile Ayşe şöyle olacak arkadaşlar. Aralarına bir kişi koyacağız. Dışarıda da kaç kişi kalacak şöyle? 2 kişi kalacak arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Burada kaç blok var? 3 blok var. 3 blok, 3 faktöriyel, 3 blok var arkadaşlar. Buradan bu 3 blok için şöyle diyebiliriz. AA 3 farklı yerde olabilir arkadaşlar. Çarpı. Şimdi bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Az önce söylemiştik. 2, geriye kalan 3, 2, 1 şeklinde sıralansın. Buradan da 6 gelsin arkadaşlar. 12 de buradan olacak değil mi? 36. Şu 3 blok olayını anladınız değil mi arkadaşlar? Yani AA burada olabilir, ortada olabilir arkadaşlar. Sonda olabilir. Evet. Şimdi buradan 36 ile eksik oluyor mu bakalım. 48'i toplamış olsak arkadaşlar. Cevabımız kaç olur? 80 kaç olur? 4 olarak bulunmuş olur. Cevabımız Edirne. Evet.
Esra ve 4 kardeşi bir sırada, Esra başta veya sonda olmamak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir demiş. Esra ve 4 kardeşi bir sırada. Bir saniye arkadaşlar. Geri alayım az. Şurada bakayım az. Yok, orada hatamız yok herhalde. Devam edelim. Esra ve 4 kardeşi bir sırada. Esra başta veya sonda olmamak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir demiş arkadaşlar. O zaman Esra'nın olabileceği kaç yer var arkadaşlar? Şöyle bir tane daha uzatalım burayı. Evet. Esra'nın olabileceği kaç yer var? 3 yer var. Esra bu 3 yerden birine ne yapacak arkadaşlar? Konulacak, evet. Şimdi diğer kaç kardeşi kaldı bunun arkadaşlar? Bir dakika. Esra ve 4 kardeşi diyor. Toplam kaç kişi bunlar? 5 kişi değil mi? Evet. Geriye kalan 4 kardeş arkadaşlar. Kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır arkadaşlar? 4, 3, 2, 1. Buradan arkadaşlar 24 çarpı 3. Bu sıralama kaç farklı şekilde olur arkadaşlar? 72 farklı şekilde olur. Devam edelim arkadaşlar. Başka yok mu? Bakayım az. Var mı? Bir saniye. Evet. Bugünkü dersimizi de burada bitirdik arkadaşlar. Evet. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.